Merhaba millet, totik channel ekranlarına hoş geldiniz. Umarım görüşmeyeli keyifleriniz yerindedir arkadaşlar. Bildiğiniz gibi haftaya Path of Exile'ın yeni sezonu çıkıyor. 0.4 update'i geldi. Ben de bugün sizlerle birlikte patch notlarını yorumlayacağım. Şöyle bir şey yapacağız. Herkes benden minion görmeye alışık olduğu için ben minyonlar üzerinde duracağım daha çok. Ola ki ben minyonlarla ilgilenmiyorum diyorsanız videoyu ileri doğru sarıp oradan patch ile ilgili detaylara da bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, ilk konuşmak istediğim şey Ralakesh. Ralakesh nerflendi. Şöyle oyuna geçip göstereyim. Bizim bir tane Ralakesh diye, Talisman of Ralakesh diye bizim bir tane kullandığımız bir gem var. Bu %6 minion efficiency veriyordu. Yani minyonlar daha az spirit istiyordu %6. Biz bunu istediğimiz kadar kullanabiliyorduk. Benim şu anki kafalımda iki tane var. Bunu 3 tane takanlar vardı. Belden zaten bir sürü buff alabiliyorduk. Bu arkadaşlar nerflendi. Burada şurada yazıyor zaten. Neredeydi o Ralakesh? Heh, ben bulasıya kadar. Artık %8 veriyor. %6 değil ama bir tane takabiliyorsunuz. Bu çok ciddi bir nerf arkadaşlar. Direkt olarak spirit konusunda biraz daha sıkıntı yaşayacağız bu sezonda. İlk yapılan nerf bu. İkinci yapılan nerf şöyle göstereyim size. Frozen Mandibles arkadaşlar, Frozen Mandible'lar artık Spectre veya Tamed Beast olarak alınamıyor. Yani minion olarak alamıyoruz bunu. Frozen Mandible'ın kalkması niye önemli? Şimdi ben geçen sezonda yani 90 100'e kasmaya çalıştım. 99'dan sonra bayılıp yapamadım. Onunla beraber bazı arkadaşlarla sohbet etmiştik. Yabancılar genel olarak. Spectre'leri denedik. Minion build'ine neler yapılabilir gibi denedik. Uzun lafın kısası. Yani Frozen Mandible'a en yakın minion bile çok kötü. Yani Powered Zealot var. Ona yakın. Bir iki tane daha var. Gelid Zealot var. Veilguard var. Yani mesela şöyle düşünün. Bu böyle bir karakterle 36K DPS'i var bunun. Frozen Mandible'a geldiğinizde bu sayı 235K'ya çıkıyor. Bu çok ciddi bir yükseliş. Bu bir. Frozen Mandible neden daha iyi? Çoğu minion projectile atıyor. Projectile'ların yolda gitmesini beklemeniz lazım. Bunlar melee. Aggro range'leri çok yüksek ve speed'leri de çok yüksek. Yani very fast artı fast ikisi birden kodlanmış database'den böyle çok ciddi araştırmaya kalkarsanız. Doğal olarak bunlar çok güzel minyonlardı. Bunların kalkması bir nerf. Şunu da söylemem lazım. Summon Spectre'lerin geneli, yani Mandible kalktığı için bufflanacak denmiş. Ben bu konuda firmaya güvensem mi bilmiyorum. Yani fikrinizi siz yazın. Diyelim bunu bufflamak istedi. 36K hasarı var. Zaten yavaş. Hani Mandible'lar kadar hiçbir şey hızlı değil. O apayrı bir konu. 36K %100 bile bufflasa ki bufflamaz, gene yarısı kadar bile etmiyor. Üçüncü konu, şurada ben Discord'da da paylaştım. Bu arada arkadaşlar, patch notlarını okumadıysanız, üşendiyseniz komple İngilizce vesaire, tamamı Türkçe halinde bizim Path of Exile duyuru kanalına Discord'da atacağız. Discord linkini de aşağıya bir yere koymuş oluruz. Yani şurada duyuru kısmında olmuş olacaklar. Şöyle bir şey gelmiş arkadaşlar oyuna. Bu şimdi Druid'in alt sınıflarından biri, Oracle'a ait. Druid'i birazdan bahsedeceğim ne geldi vesaire diye de. %40 increased reservation efficiency of minion skills diye bir şey var. Yani %40 daha verimli minion çağıracaksınız. Bu ne demek? 100 spirit isteyen bir şeyi sen çağırıyorsan, Oracle oynuyorsan eğer 60'a gelecek. Ralakesh debuff'ıyla beraber Bu çok OP bir şey. Minion build'larının büyük bir çoğunluğu Oracle'a geçebilir. Witch'ten, Infernalist'ten oynayabilirsiniz. Birazdan ona da değineceğim ama Oracle çok ciddi bir buff. Ya Totik, sadece bir tane şeye bakarak bununla oynanır mı diyorsun? Oynanır arkadaşlar. Bu çok <laughs> ciddi bir buff yani, bunun şakası yok. İkincisi abi, işte bu pasif skill tree'de buna herkes tıklayabilir mi? Hayır arkadaşlar. Oracle kendine özel bir pasif skill tree'si var. Diğer sınıfların tıklayamadığı şeylere tıklayabiliyor. Zaten yolu molu bir değişik, böyle dallı budaklı çıkıyor, görüyorsunuzdur. O yüzden ben bu sezon Druid Oracle oynayacağım ve yine Minion build'ı yapacağım. Bir diğer bahsetmek istediğim konu Nerf yine. Gerçi bunu oynayan yoktu ama söyleyeyim, aranızda böyle şey varsa, ya ben bunu yaparım denerim diyen varsa, Seething Body diye bir skill vardı Infernalist'te. Yüksek bir Infernal Flame'e çıktığınızda yanınızdaki tüm ally'lar %50 ekstra fire hasarı kazanıyordu. Ally'lara bu minyonlar da dahil tabii ki. Bu da arkadaşlar nerflenmiş. Yani nerflenmemiş de bu zaten kaldırılmış. Bu bambaşka bir şeye dönüştürülmüş. Yukarıda Archon buff'ları vardı ya, Archon artık nasıl okunuyorsa. Bunlarla ilgili bir şeye dönüşmüş. Bunları da hatta toparlamışlar. Böyle Fire, Lightning, Ice falan değil de elemental olarak gelecek. Durum bu şekilde yani. Hani buradan oynamayı düşünenler varsa bu sezon yoktu. Ben PoE 2 Ninja'da herhangi bir sitede böyle 95-96 level'ı geçen bununla oynayan kimseyi görmedim. Ama aklınızda varsa da bu da iptal yani. Bununla da oynayamazsınız. Lich tarafından yine benzer şekilde oynayabilirsiniz. Ben dediğim gibi Druid'i daha güçlü buldum. Druid oynadığımızda ne değişecek hayatımızda? Şuradaki skill'lere erişemeyeceğiz. Yani şöyle, isterseniz tıklayıp erişebilirsiniz de Witch dışında bir şey açarsanız bunlar minion damage vermiyor. Bunlar normal elemental hasarı falan tarzı şeyler veriyor. Bunlardan vazgeçeceğiz ama daha fazla minion'la oynayacağız. Bana daha worth geldi. Yine sizin tercihiniz. Yani Lich'le de oynasanız şu iki şey durduğu sürece çok çok yanlış olmayacaktır. Ama ben Oracle'la bir Druid'le denemek istiyorum. Peki, minion değişiklikleri bunlar. Yani ufak tefek değişiklikler de var. Skeletal Reaver bufflanmış falan da kim şey takar <laughs> Skeletal Reaver diye böyle bir geçelim. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Bazı buff'lar da var. Bunu o yüzden şuraya koydum. Cast on Minion Death artık 60 Spirit yerine 30 Spirit'e çıkartılabiliyor. Bu da şu anlama geliyor. Biz şimdiye kadar yaptığımız Minion build'larını güçlü olması üzerine kurduk. Yani Minion'lar güçlü olsun, çok vursun. Biz de yara yara ilerleyelim. Bizim oyundaki mantığımız buydu. Bunun dışında şöyle Minion build'ları olabilir artık. 30 Spirit isteyen, 28 de en düşüğü yanlış hatırlamıyorsam bir tane Spectre vardı. Alırsın. Ölmesi için alırsın. O ölmesin diye uğraşmazsın. Hatta Infernal Flame falan takarsın üstüne. Hepsi öle öle ilerler. Onlar öldükçe de sen sürekli spell atıyor olursun. Comet build'ı kasabilirsin. Yani şöyle oynanıyor o build. Minion buff'larının hiçbirine tıklamıyorsun. Minion hasarıymış, minion bilmem nesiymiş. Sadece revive'lara tıklıyorsun. Daha hızlı doğmalarına yarayan şeylere tıklıyorsun. Onun dışında normal spell damage'ını kasıyorsun sen. Minion'lar öldükçe patır patır yukarılardan bir şey düşüyor. 30 spirit çok ciddi bir buff. Yani yarı yarıya düşmüş maliyeti. O yüzden o tarz bir build oynanabilir. İlk olarak Cast on Minion Death'i dedik.
İkinci olarak yine güzel bir Spectre bulursak onunla sıfırdan bir minion build yapabiliriz. İkinci oynanış tarzımız da bu olur. Üçüncü olarak da arkadaşlar Spectre'ler bufflanacak demişler. Şimdi bunlara buff deyince dümdüz hasar diye düşünmemek lazım. Belki bazılarının movement speed'i arttırılır, bazılarının da canı arttırılır. Canla beraber oynanan minionlar da var. Oyunda şöyle bir mantık var. Bir tane daha doğrusu support gem var. Minion'a takıyorsun. Total canının belli bir yüzdesi kadar etrafını yakıyor. Çok yüksek canlı bir şeyler gelirse oyuna biz onu daha da şişirebiliyoruz tabii belli yöntemlerle, pasiflerle falan. Onlardan çağırıp hani minyonlar kessin değil de minyonların dolaşmasıyla, yürümesiyle her şeyin ölmesi gibi bir senaryo da var. Hani onunla ilgili de video koyarız zaten ekrana. Bu tarz bir build da yapılabilir. Bu sezon için söylüyorum. Yani 3 farklı oynanış tarzı olabilir ama şu an için net bir şekilde söylüyorum. Bu bir arkadaş tavsiyesidir, yatırım tavsiyesi değildir. Frozen Mandible kalktıktan sonra minion build'ları ne olur? Diğer spectre'leri ne kadar elle tutulur bir şeye çevirirler? Onunla ilgili bir şey şu anlık söyleyemem arkadaşlar. Benim gibi ben minioncıyım, başka da bir şey oynamam diyorsanız gelin açın oynayın ama ya ben düşünüyorum şu an diyorsanız çok safe pick değil. Tabii şunlardan da bahsetmem lazım. Minion özelinde değil de artık oyun genelinde bunlar. Bazı support gemler çok ciddi bufflanmış. Ash Radiance mesela biz bunu minionlarda da kullanıyoruz. %20 yerine artık %40 ekstra lightning hasar veriyor kaos olarak. Bunlar da yine ufak tefek buff sayılabilir. Yani şöyle diyeyim, benim geçen sezon yaptığım build var ya, Powered Zealot. O çalışır. Çünkü o minion'ın kendisi bufflanacak. Kullandığı supportlar da bufflanmış. Yine her şekilde çalışır ama diğer build'lar kadar veya Frozen Mandible kadar en azından hızlı bir map clear beklemeyin ondan. Çok güzel boss eritiyor ama map clear'da yani projectile'ların gitmesini beklediğiniz için mantıken birazcık zayıf kalabiliyor. Peki abi oyunda ne değişti? Yani minion dışına gelirsek. Şimdi Druid denen sınıf geliyor. Druid'in iki tane Ascendant sınıfı var. Üç tane de formu var. Formları da ayı, kurt ve wyvern. Güzel bir oynanışı var. Videolar dönüyordur. Mantık şu. Bir forma dönüşüyorsunuz. O formdayken Rage biriktiriyorsunuz. Rage biriktirdiğinizde özel skill'leri kullanıyorsunuz veya daha etkili şekilde mevcut skill'leri kullanıyorsunuz gibi bir mantık var. Bununla beraber tabii ki Spirit isteyen gemleri vesaire var. Dediğim gibi zaten çok beklenen bir sınıfta. Çoğu oyuncunun hoşuna gitti diyebiliriz. Lig mantığı da şu şekilde. Ligin adı Fate of the Vaal arkadaşlar. Vaal tahmin edeceğiniz üzere Corruption üzerine kurulu. Şöyle özet olarak anlatayım. Detaylı siz aşağıdan okumak isterseniz okursunuz. Bir labirent var oyunda. Yeni bir labirent sistemi geldi. Bu labirenti kendiniz oluşturuyorsunuz. Kendinize göre ayarlıyorsunuz. Bazı odaları bufflıyorsunuz. Ona göre hasar alıyorsunuz. Mesela o labirentteki komple canavar sayısını arttır, gücünü arttır gibi seçeneklerle orayı bufflayıp kendinize göre ödüller alabiliyorsunuz. Ligin özel mekaniği de şuradan geliyor. Corruption. Artık unique eşyalara corruption attığınızda istenmeyen etki vardır ya bazı uniquelerde. Yani çok iyidir ama bir tane saçma sapan bir şey vardır. Ondan dolayı kimse kullanmaz. O özelliği kaldırma gibi corruption'lar var. İkinci olarak double corrupt denen bir Bir özellik var bu sezon gelen. Daha da ileri gidersek karaktere corrupt atabiliyorsunuz şu an. Karaktere corrupt da şu şekilde oluyor. Karakteriniz bir yere yatıyor, corrupt ediyorsunuz. Sanki pasif ağacından bir şeye tıklamışsınız gibi ekstra bir özellik ekleyebiliyorsunuz karakterinize. Tabi ölünce gidiyor. Yani tekrar gidip corrupt atmanız gerekiyor kendinize gibi bir durumu var. Onun dışında yeni Pinnacle boss'u geldi. Boss kesmeyi, o tarz işleri sevenler için. Atlas Pasif Tree'de de bazı değişiklikler var. Şuraya yeni bir şey geliyor arkadaşlar. Yeni bir şey dediğim de Abyss. Abyss mantığı oyunda devam edecek. O mekanik olarak oyunda kalacak. Onun da yine pasifleri olacak. Buradan tıklayıp kendinize göre yapabileceksiniz. Ama patch'in ana mekaniği onlar olmayacak. Nasıl ki Breach böyle oyunun ana hedefi değil, o da oyunun ana hedefi olmayacak. Geçen sezon kadar ağır olmayacak. Bazı şeyleri kaldırılmış. Patch notlarından bakarsınız zaten ama oyunda olmaya devam edecekler. Patch notlarını şöyle, genel olarak bazı şeyleri çok beğendim, bazı şeyleri hiç beğenmedim. Çok beğendiklerimden bahsedeyim. Oyunla yani Quality of Life dediğimiz güncellemeler var. Biliyorsunuz biz yayıncılarla buluştuğumuzda sohbet ederken ben her şeyde söylüyordum. Ya şu Delirium Fog'u oyundan kaldırın artık yani. Hani early aşamada önemli değil ama late game'e geldiğimizde bembeyaz oyun oynuyor herkes falan diyordum. <laughs> Ya ben dedim diye değil gerçi. Aklın yolu bir. Bunu duymuşlar. Delirium Fog oyundan kalkmadı söyleyeyim ama çok ciddi bir şekilde nerflendi. Yani daha böyle tatlı, temiz bir hale getirildiğini söylüyorlar. Tabii oyunun en büyük sıkıntılarından bir tanesi de optimizasyon. Optimizasyonla ilgili de ciddi bir çalışma yapmışlar. Optimizasyonun dışında şimdi biz burada bir tane map var. X kasanlar, biz Rarity ile falan uğraşmıyoruz. Biz pack size maplerine giriyoruz. <laughs> Olayımız bu. Overrun'a biz artı pack size giriyoruz map'e. Bununla birlikte tabii Atlas pasiften de benzer şeylere tıklıyoruz. Yani biz item mitem artık önemsemediğin yerde bu şekilde oynuyorsun. Map'te adım atacak yer kalmıyor. Arkadaşlar, bu şekilde en yüksek sistemler bile 20-25 FPS'ler görüyor. Bu çok büyük bir sorundu. Bunu çözmüşler. Şöyle çözmüşler. Endgame'deki monster sayısı, canavar sayısı %40 azalmış. Mantık şu şekilde. Olan canavarların canı artıyor. Biraz daha güçleniyorlar. Loot'u da aynı şekilde diğerlerine aktarılmış gibi düşünün. Ama sayısı azalıyor. Hani genel optimizasyon güncellemesinin yanında canavar sayısını azaltarak da bir çözüm sunmaya çalışmışlar. Delirium Fog da zaten kastıran bir şey. Hoş bir şey değil yani, onu da söylemek lazım. Sonuç olarak late game'de artık daha keyifli, daha stabil bir oyun oynayacağız. Çünkü gerçekten yayınlarda falan çok arkadaş geliyordu bu şekilde. Ya işte abi oyun early'de güzeldi, akıyordu, act'leri geçtik bilmem ne. Late game'de map yaparken yapamıyorsun yani. Kasıyor, donuyor, ölüyorsun. Bir de başına bir şey donmadan dolayı ölmek insanın çok sinirini bozar yani. Bunların biraz daha üstüne gitmeye çalışmışlar. Onun dışında map'lerle ilgili çok ciddi bir değişiklik var. Onu da söylemem lazım. Map'lere her şeyden önce artık Delirium basamayacaksınız gibi bir durum var. Ama buradaki eksiği de tabletlerle çevirmişler. Tabletler artık iki tane zımbırtılı olmuyor. Bunlara bildiğiniz Regal artı Exalt atabileceksiniz. Yani 4 etkili bir tablet veya direkt Alchemy'de atabileceksiniz. 4 tane buff'ı olan bir tablet sahibi olabileceksiniz. Tabletlere Corruption da atabileceksiniz ama onu atabilmeniz için Pinnacle Boss'u kesmeniz gerekiyor.
Bir de biraz daha sürpriz üzerine bir sezon olacak. Bunu kaçıranlar olmuş. Bu çok garip bir değişiklik aslında. Breach, Ritual, Delirium veya Expedition gibi şeyler Map Legend'da gözükmeyecek arkadaşlar. İkonları olmayacak. Yani şöyle bir şey var. Sen tablette ekliyorsan olacak da. Yani o zaten kesin olacak. Ama böyle girdiğinizde bütün mapleri <laughs> böyle göreceksiniz aşağı yukarı. Ekstra özellik olarak görebileceğiniz şeyler cleanse'ler veya işte corruption'lar gibi düşünün. Veya özel map'ler. Onun dışında böyle boş bir harita göreceksiniz. Ama sen girdin buna, hiçbir şey yok değil mi? Hiçbir şey yazmıyor. Tablet mablet de koymadın. Bir girdin Breach var, Delirium var, Expedition, hepsi bir arada da gelebilir. Hiçbiri de gelmeyebilir gibi bir durum var. Bunun dışında patch ile ilgili söyleyeceğim çok bir şey yok arkadaşlar. Yani Druid'in Oracle ağacından dolayı yani oyundaki herkes neredeyse Druid oynayacağı bir patch'ten bahsediyoruz. Kendisi zaten şekil değiştirmesiyle, spelleriyle düz Druid oynayacağım ben bildiğim gibi diyenler için bile gayet ilgi çekici. Bir de Oracle diye bir şey koydular. Orada Minion'la ilgili bir buff var. Okey de acaba Curse'lerle ilgili ne buff var veya Aura ile ilgili ne buff var? Hani bot vesaire yap isteyenler. O yüzden Oracle da bayağı ön planda olacak gibi duruyor. Sizlerin merak ettiği başka bir şey varsa yorumlarda lütfen yazın. Cevaplamaya çalışacağım hepsine. Patch notlarını dediğim gibi hani 1-2 gün içinde Discord'da komple Türkçe olarak atmış olurum. Şeyleri okumayacağım size. Falanca canavarın artık mantarı daha görünür oldu <laughs> falan tarzı şeylere de çok ihtiyaç yok. Onları zaten oynadıkça görürüz. Benden minion görmeye alışık olduğunuz için ben de size minion'la ilgili daha fazla bilgi vermeye çalıştım. Dediğim gibi yine bir şey soracaksınız, merak ettiğiniz başka bir şey varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Telefondan izleyenler de hype tuşuna basarsa beni mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.